Özellikle Şia inancında önemli bir kavram. Bakalım içeriğinde neler var, bize ne anlatıyor? Batıniyye adı da verilen batınilik, İslam'da Kur'an ayetlerinin görünür anlamlarının dışında daha derinde gerçek anlamları bulunduğu inancı bağlamında ayetleri buna göre yorumlayan akıma verilen isim. Bu düşünceyi benimseyen kişiye de batıni adı veriliyor. Şiilikte bu anlamları ancak Tanrı ile ilişki kurabilen ve Ali'nin soyundan gelen masum 12 imamın bilebileceğine inanılıyor. Batınilik kelimesi Arapça batından üretilmiş. Peki batın ne demek? Gizli olan bir şeyin gerçeği, iç yüzü anlamına geliyor. Aynı zamanda İslami anlayışta Allah'ın 99 adından biri olarak da ele alabiliriz batın kelimesini. Batıniliğin sembollerinden birisi görüyorsunuz ekranda. Evet, batınilik terimi Gazali gibi Sünni alimler tarafından bu görüşleri benimseyen kişilere yönelik suçlayıcı bir anlam yüklenerek de kullanılmış. Tarihte en iyi bilinen örnekleri batıniliğin İsmaililer, İsmaili Pamir Aleviliği itikadı kurucusu olan Muineddin Nasirül Hüsrev gibi Fatimi İsmaili yazarların bunun aksini savunmalarına rağmen Gazali ve diğer bir kısım Sünni alimlere göre bu gruplar dini metinlerin ibadet ve kurallarının zahiri yani dış anlamlarını reddetmektedirler. Selefi alimlerin başı İbn Teymiye bazı Şii gruplar ile İslam'ın mistik yönü olan tasavvuf yani sufi akımlar ve İbn Rüşd, İbn Sina ve Farabi gibi filozofları batiniye olarak vasıflandırmış, yani batini olmakla suçlamış. Yine batıniliğin önemli sembollerinden birisi gördüğünüz. Evet, batınilik sadece bir akım ya da grup değil değerli felsefe dostları. Tarihte ve günümüzde derin etkileri olan bir düşünce sistemi. Örneğin Kur'an'da geçen salat yani namaz, secde, rükû veya abdest gibi kavramlar Sünni gelenekte şekil, kapsam, miktar gibi ayrıntılı emirler gibi algılanırken, ele alınırken Alevilerin cem törenlerinde aynı kavramların sembolik olarak şekli ve miktara bağlı olmadan manevi anlamlarıyla temsil edildiğini görüyoruz. Evet, batınilik akımı Sünni anlayıştaki dini emirleri reddeden ve yasakları kaldıran ibaha bunun adı, itikadi fırkalar yanında son derece gizli bir şekilde teşkilatlanmış örgütler vasıtasıyla merkezi idareye karşı girişilmiş isyan faaliyetlerinin başını çeken çeşitli siyasi gruplar içinde kullanılmış bir lakaptır. Batınilikte hulul ve tenasuh yani reenkarnasyon Günümüzdeki ismiyle ruhların göçü demek. Reenkarnasyon gibi inanışlar da görülebiliyor. Batınilik tarihin çeşitli dönemlerinde farklı isimlerle anılmış. Bunlar İbahiye ve Mazdek, İsmaililik ki diğer adı Sebiye, yine Karmatilik, bu da tarihte önemli bir topluluklardan birisi Karmatiler. Yine Sabbahiye, yani Hasan Sabbah'ın kurduğu tarikat, Haşhaşilik, Dürziye ve Nusayrilik gibi isimleri burada kullandığını görüyoruz. Evet, değerli felsefe dostları, sözlüğümüzün ikinci kavramı bugün veya akımı, terimi Bahailik. Bahailik ilk bakışta sanki bir mezhepmiş gibi geliyor insana, öyle algılanıyor ama aslında Bahailik tam bir tek tanrılı din. Bakalım içeriğinde neler var. Yani aslında İranlı bir kişinin kurduğu ve bugün en çok faaliyetlerini İsrail'de yoğunlaştırmış, orada örgütlenmiş bir din olarak Bahailiği ele alabiliriz. Evet, Bahailik bütün insanlığın ruhani birliğini vurgulayan tek tanrılı bir din bahsettiğim gibi. Üç ana prensibi var: Tanrı birliği, din birliği ve insanlığın birliği. Burada insanlığın birliğiyle kastettiğimiz şu, bütün insanlar eşit yaratılmıştır. Çeşitlilik içinde birlik ile bir araya getirilmiştir. Irkların ve kültürlerin bu çeşitliliği takdire ve kabule değer görülmelidir. Bahai inancının öğretilerine göre insanın amacı dua, tefekkür ve insanlığa hizmet yoluyla Allah'ı tanımayı ve sevmeyi öğrenmektir. En büyük mabetleri İsrail'in Yafa kentindedir. Bahailerin belirtmiştim. Burada da o mabedi görüyoruz. İsrail'in Yafa kentindeki mabet. Evet, Bahailik 19. yüzyılda Bahaullah tarafından İran'da kurulmuş. Bahaullah Babi hareketiyle olan ilişkisi sebebiyle hapsedilmiş ve İran'dan Osmanlı İmparatorluğu'na sürgün edilmiş. Öldüğü zaman 40 yıldan fazla bir süredir resmi olarak hala ev hapsindeydi. Din oğlu Abdülbaha'nın önderliğinde Avrupa'da ve Amerika'da ilerleme kaydetti. Fakat doğduğu yerde o zaman İran'da halen yoğun bir zulme maruz idi. Abdülbaha'nın ölümünden sonra ise Bahai toplumunun liderliği bir kişiden hem seçilmiş yapılar ve hem de atanmış kişilerden oluşan bir idari düzene doğru evrilerek yeni bir safhaya girmiş oldu. Bugün dünyada 200'den fazla ülkede 5 milyon üzerinde Bahai olduğu tahmin ediliyor değerli felsefe dostlarım. Evet, Bahailiğin yine sembol, resim ve isimlerinden birisi. Bahai öğretisine göre din tarihi her biri zamanın ihtiyaçlarına ve insanların kapasitesine uygun bir din kuran ilahi elçiler dizisi sayesinde ortaya çıkmış. Kutsal Bahai yazıları özellikle Hz. Musa, Hz. İsa ve Hz. Muhammed gibi İbrahimi şahsiyetlerden yani peygamberlerden bahseder. Ve ayrıca diğer Bahai yazını Krishna, Buda ve diğer Dharma dinlerindeki şahsiyetlerden söz ederler. Bahayiler için en son gelen elçiler Bab ve Bahaullah'tır. Yani son peygamber Bahaullah'tır onlara göre. Fakat gelecekte geleceğin ihtiyaçlarına ve insan kapasitesine göre yeni elçiler gönderilecektir. Bu da peygamberlik kurumunun devam ettiğini gösteriyor. Bahai inancına göre art arda gelen her peygamber sonra gelecek peygamberin haberini vermiş ve Bahaullah'ın hayatı ve öğretileri önceki kutsal kitapların zamanın son vaatlerini yerine getirmiştir. İnsanlığın kolektif bir evrim sonucunda olduğu anlayışı vardır ve şimdiki zamanın ihtiyacı barışın, adaletin ve birliğin küresel boyutta aşama aşama kurulmasıdır görüşünü ifade ediyor Bahailer. Evet, yine Bahailerin sembollerinden birisi. Son olarak Bahailikle ilgili arkadaşlar bazı öğretilerden bahsedelim. Tevhid inancı olduğunu, yani Allah'ın bir olduğunu savunuyorlar. Tüm ilahi dinlerin temeli birdir görüşünü yine savunuyorlar. İnsanlık alemi birdir. Din, bilim ve akılla uyum içinde olmalıdır görüşü var. Irksal, dinsel, etnik taassuplar terk edilmelidir görüşü de yine Bahailikte önemli bir görüş. Kadın ve erkek eşitliğinden inanıyorlar. Genel barış için çalışılmalıdır görüşü var. Eğitim zorunludur ve evrensel eğitim hedeflenmelidir görüşünü ifade ediyorlar. Serbest düşünceyle gerçek araştırılmalıdır ve yine son olarak aşırı zenginlik ve yoksulluk kaldırılmalıdır görüşünü savunuyor Bahailer. Evet, değerli felsefe dostları, gelelim bugünkü felsefe sözlüğümüzün üçüncü ve son kavramına. Nedir o? Determinizm. Eski dilde tenasübü illiyet de diyoruz determinizme ve aynı şartlarda aynı sebepler aynı sonuçlar doğurur şeklinde çok kısa şekilde ifade edilebilir bu kavram. Evet, determinizmle ilgili bakacak olursak belirlenircilik, gerekircilik veya belirlenimlilik evreninin işleyişinin evrende gerçekleşen olayların çeşitli bilimsel yasalarla, örneğin fizik yasalarıyla belirlenmiş olduğunu ve bu belirlenmiş olayların gerçekleşmelerinin zorunlu olduğunu öne süren bir öğretidir determinizm. Yani öğretiye göre her şey belirlenmiştir ve değişmesi mümkün değildir. Bu görüş başta ahlak felsefesi olmak üzere felsefenin çeşitli dallarının uğraş ve çalışma alanına giren bir görüştür. Ahlak felsefesindeki insan ahlaki eylemde bulunurken özgür müdür sorusuna cevap aramaya çalışır determinizm. Evet, determinizmin günlük hayatta aldığımız kararlar, düşüncelerimiz, eylemlerimiz, ahlaki tercihlerimiz belirlenmiş ve kesin kurallar içerisindedir gibi bir görüşü var. Yine ona göre özgür irade yanılsamadır. Bize özgü sandığımız hareketlerimiz sadece bilimsel yasaların işleyiştir determinizme göre. İnsanın iradesi nedenler zinciriyle gelişen bir durumdur.
Ve bu durumda insanın etkisi yoktur. Sadece nedenler ve sonuçlar vardır. Bu sebepten nedensellik ilkesi determinizmin temel taşıdır. Evrende bir düzen vardır ve nedenler sonuçlar bu düzen içerisinde işlemeye devam eder. Bu düzen çözüldüğünde nedenler ve sonuçların açıklanıp daha sonra gelişecek olayların bilgisini de elde etmek mümkün olacaktır görüşü ifade edilir determinizmde. Evet, determinizmin kurucusu Spinoza bu konudaki anlayışına göre aklın tamamen objektif oluşu mutlak determinizm olarak ifade edilir. Yine determinizmin klasik açıklamasını 18. yüzyılda yapan Pierre Simon Laplace olduğunu görüyoruz. Bu açıklamaya göre evrenin bugünkü durumu, evrenin önceki durumunun sonucu, sonraki durumun ise nedenini oluşturmaktadır. Bunu da ifade etmiş olalım. Gelelim determinizmin son olarak dallarına. Yani hangi çeşitleri var determinizmin? Determinizm kararların sebeplerinin incelenmesi için farklı dallara ayrılmış. Örneğin bir mekanik determinizmden bahsediyoruz. İnsanın kararları kendi dışındaki nedenlerin sonucudur der bu tanım. Yine ekonomik determinizme baktığımızda ekonomik etkenler insanın kararlarında belirleyicidir yaklaşımı mevcut burada da. Toplumsal yani otodeterminizm kavramına bakacak olursak insanın iradesi yaşadığı toplum değişkenleri nedir onlar? Eğitim, ekonomi, sağlık, servet gibi bu değişkenler tarafından belirlenir görüşü bu kavramı ifade ediyor. Tarihsel determinizme bakacak olursak değerli felsefe dostları, insanın kararlarının belirlenmesinde tarihi olaylar etkilidir görüşü burada vurgulanıyor. Deneysel determinizm ise deney ile elde edilen veriler tekrar bağımsız olarak sabit sonuçlara sahiptir. Pozitif bilimlerin açıklanmasında etkili olan determinizmdir. Bilimlerin kuralları sabittir ve bu da belirli durumları ortaya çıkarır görüşü ifade ediliyor. Demek ki hayatın farklı alanlarına ilişkin determinizmin farklı çeşitleri mevcut. Evet, bu şekilde üç kavramla bugünkü felsefe sözlüğü yolculuğumuzu tamamlamış olduk. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum sizlere. Videomuzu bitirirken kanalımıza, YouTube Üniversitesi kanalına abone olmanızı ve bildirim zilini açarak eğer beğeniyorsanız videolarımızı, kanalımızı, içeriklerimizi abone olmanızı ve bildirim zilini açarak katkıda bulunmanızı istiyorum. Zira YouTube'un algoritması, mantığı çok abone ve izlenmeye dayanıyor. Bu nedenle katkılarınızı bekliyorum. Evet, değerli felsefe dostları, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Yeni bir felsefe sözlüğü videosunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.